Bak, bak yine efkar bastı. Hüzünler vurdu beni. Gözlerim, gözlerim doldu taştı. Seni göresim geldi. Hasretin alev alev yakıyorken bağrımı. Gözlerinden doya doya öpesim geldi. Benim pınar gülüşlüm, al kalemi kağıdı otur yaz halini. Sayfalarca sürsün, ne olur anlat kendini. Öpücük koy her satıra, gülüşünü kat sonuna. Azıcık saçlarının kokusundan, birazcık gözlerinin buğusunu, nemini, az biraz avucunun sıcaklığından, çok az dudaklarının kıyısını ekle gitsin mektubuna. Bak yine efkar bastı, inceden ve derinden, sızladı yine sol yanım. Ah, ah yanıyor canım yanıyor. Odamda geziyor hayalin adım adım. İz bırakıyor gözlerime basa basa, sessiz sedasız. Koca şehri sağır ediyor feryadım. Ellerin uzanıp tutmuyor ellerimi. Hayalin bile küsmüş bana, oturmuyor yanıma. Bak yine efkar bastı. Hüzünler vurdu beni, yüreğim doldu taştı. Alsam kalemi kağıdı elime, geceler boyu anlatırım seni. Tüm duvarlara resmini çizerim, bütün şehre ezberletirim ismini. Aklıma geldikçe sen böyle nefesimi kesiyorken. Yine efkar bastı garip gönlümü, başım duman duman. Senden öncem yok, senden sonram tufan. Unut diyorum kalbime, söz dinlemiyor. Mühür vursam dilime kâr etmiyor. Zincirlesem gönlümü faydası yok. Çaresizim, biçareyim, gönül isyan ediyor. Şöyle diyor, yeter artık sen de üzülüp durma. Hüzünden başka ne geçiyor eline? Bırak suyu akışına, kısmetse olur. Bak yine efkar bastı, hüzünler vurdu beni. Gözlerim, gözlerim doldu taştı. Seni göresim geldi bugün. Dönüşü yok bu yolun bilirim. Bir ölür, bir dirilirim. Sensizlik ölümden de zor, çeken bilir. Ben bilirim ben. Ah ah umut ya.
Belki, belki bir gün gelirsin derim, beklerim. Bak yine efkar bastı. Başım duman duman. Kırıldı dizlerim, bitmeden ümitlerim. Ya mektubun gelsin ya da sen gel. Ben beklerim, gözüm yollarda. Beklerim seni, beklerim.